Woohoo! Açtım. Aa. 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 Ya kardeşim eziksin ya. Aa. <laughs> Pardon. Geldiniz mi arkadaşlar?
Gel, bir şey gelmiş.
Ya sıfır izleyici ya. Kimse gelmiyor. Ben niye çok yalnız birisi.
Canlı yayın yok. Aa, geldim, Baba Pro değil. Canlı yayındayım şu an, dur kapat aramayı.
Duyuyor musun? Alo. Lan. Lan kim geldi? Galatasaray Cimbom geldi. Bu kim? Evet. Oo. Alkış. Ne yapalım? Bir çekelim. <clears throat> O değil de dur bir dakika. O değil, şu videodaki cami nasıl olmuş? Bakın. Baba baba baba. Baba. Köylü daha mı? Bak bak şey yapıyor, biraz yapıyor. Çok iyi adam bu adam. Bak bak atlayamıyor bir de enayi. Değil mi, değil mi? Altı saat. <laughs> Neyse yayın bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Nerede kapatılıyor ya? Ya spam yapma. C W W J W H W H W W H. Yapma kardeşim spam. Başka biri yok. <laughs> Herkes bir oyun oyunu verebilir mi? <laughs> Adamız. Sadece bir tane şey var ama. Oo, bir like almış yayınımız. Çok büyük adamız biz. Ee, motor işi. Oo, moderatör verebiliyor muyum? Dur bakayım. Sen benim ilk gelen kişim olduğu için sana vereceğim moderatör. Ama verebilirim. Ne oluyor? Bir şey yaz. J W bir şey yaz. Hı. Nasıl vereceğim ben sana? Moderatör.
Aha. Ana hesabım bu mu? C W W W ananı J W H W H W H W H. Ana hesabım bu mu? Yaz bir şey. Moderatörlük verecektim ama. Bak like kalp atıyor bak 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 bak. Atarım ben de kalp. Buysa söyle moderatörlük vereceğim valla. Öyle mi? Aynen. Hadi la basma şu konfetiye. <laughs> Hızlı. Vermem bak. Reis yazsana. Neyse veriyorum ya, budur herhalde. Bak sonra başka hesabını vermem. Seni ellere de vermem ha. Haberin olsun. Bir şeyler yapıyorsun işte. Ne bileyim. <coughs> Verince anlarsın. Abi verdim ya. Anasını satayım. Standart mı? Diyor ki yönetici moderatör. Standart mo- moderatörlerin yetkilerine sahip. Ayrıca engellenen kelimeleri yönetebilir ve canlı yayında sohbet mod modlarını değiştirebilir. Standart moderatör. Abi ben sana yönetici vereyim. Hadi bakayım. Verdim. Yazsana bir şeyler. Moderatörüm. Bir şeyler yaz. Bir şeyler yaz. Aa bak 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 isme bak. İsmi moderatör ismi bak. Görüyor musun? Tamam artık sen moderatörsün. Tamam mı? Tamam mı? <laughs> Tamam yaz. Ta tamam yaz. Nexaliw? Nexaliw ne lan? Neyse anlamadım. Bam biri bam biri biri bam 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 biri bam bam. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Ölüyorum. Ee, Trabzon. Sö söylesen kardeşim şarkı. Senden bahsediyordum. J W W J W H W H W H H W H. Ay senin ismini yiyeyim be. Bu arada altı dakikada bir kapatacağım ha. Ha ha adam ol ha. Yönet.
Kes lan eşeğin babası. Ben seni kaldırırım kana. Banlayayım mı lan? Ha? Yemezler. <clears throat> Lan ne yaptım? Chat yayın gitti amına. Sesimi duyuyorsunuz mu? Bekle bekle. Hadi bakayım. Anketi lütfen oylarsanız sevinirim. Sohbetin hızı artmış bak. on iki yorum dört. Baba ya. Bu adam adam ya. Bu adam. Bu adam burada oynuyor diyeyim. Bu ne lan? <laughs> Abo. Ne yapalım? Yayını bitirelim bence. Siz sevmediniz. Oğlum ben nereden bakacağım kaç kardeş kaç kişi var şu an yayında? <laughs> Söylesene. Ben bile bilmiyorum. Oğlum oynayamayacağım. <laughs> Yok bende dok Doki. Oğlum bak söylesene. Kaç kişi var? Akışın sağlık durumu. Vay ama. Ha tamam birmiş. O da şu adam ya. Sea. Onu da biter yayın. <laughs> Bendim yok. <coughs> Bak sohbet hızı çoğalmış ha. Bak burada kaç almış? on iki almış. Çüş. Aha. Ee, sıfırdan bire yükselmiş. Büyük.
Em, <laughs> Gideceğim ben Doki Doki. Oğlum Doki Doki yok ya. Yok kardeşim. Yok bende Doki Doki. Anlıyor musun? Bak. Sohbet. Kusursuz bağlantı var. Sen bakayım izledin mi son attığım videoyu? İzledim. Bak ilk önce onu söyle. İzledin mi? İzledin mi? Bak yazmıyor. O zaman yayın biter abi. Tam on olduğunda bitireceğim bak. İzleyeceksin o videoyu. İzle o videoyu. Güzel video oldu. Cami yaptım. O video <coughs> Doki Doki. Aşık adam Doki Doki'ye. Sen anime kızı mı aşıksın lan? Bu arada son yedi saniye hızlı yaz. <laughs> Bitiyor. Bitiyor.